Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süre sonra yine kutu açılışı yapacağız.
Evet. Ama
Hemen, hemen başlayalım. Hemen aldık kutularını.
aç abi. Ve ben de alıyorum.
Evet. Ben de aldık arkadaşlar. Şimdi ben hemen açıyorum.
Evet.
Ben
Aç abi.
Evet. İlk bunu ben yaptım. Bakalım. Evet, ben yaptım. Oo, benim kutum çıkartıyor arkadaşlar. Evet, çok güzel. Aa! Dondurmaya ulaşmaya çalışması. Çok güzel. Kırmızı bir kutu ben, ben de sarı kutudan. Bana açıyorum. Evet. Geçen sarı kutusundan mavi olan ve kırmızı. Aynı. Sadece kırmızı. Aa, mama. Bu da mavi çıkmış. Evet. Aa, Berat anahtarı. Böyle. Hiç gibi
Bakalım nasıl bir şey.
Böyle bir anahtar. Evet. Onun üstüne
Artık bundan almamak gerekiyor. Bu oyuncak paketlerinden bütün hepsi aynı çıkmaya başladı artık sanki. Bir bakalım neymiş.
arkadaşlar
Bir bakalım Aras'ınki falan neymiş. Berat'ınkini de bir kontrol edelim. Nasıl bir şey Berat?
Benimki böyle. Anahtarı var.
böyle bir kit.
Ee, ben.
Uy. Arkadaşlar sert bir şey.
Ama kapanmıyor arkadaşlar.
İnşallah aynısı çıkar.
Ben.
Evet arkadaşlar, hep aynı oyuncaklar çıkıyor. Bence bu oyuncakla şeyden, sürpriz oyuncak paketinden almamak gerekiyor artık. Gerçekten, çünkü geçen sefer aldığımızda da bunlar çıktı.
Ben.
Değil mi?
Evet.
Ben.
Öyle mi çıkıyormuş? Hmm.
Aynı şeyler çıkıyor.
Neyse. Ne? Niye bu kutunu açmıyoruz? Aç. Açalım. Hep aynı şeyler çıkıyor.
Ne çıkmış? Açın bakalım.
Gerçekten.
Bir sakız canavarı hemen sakıza saldırıyor.
Aa, çok değişik bir şey.
Ne çıktı? Neymiş?
Ee, böyle. Yok.
Bırak bakalım. Vay.
Evet.
Bölme, kesme, ikiye bölme, ikiye kesme insanı. Evet, insanı ikiye kesme şeyi çıktı arkadaşlar. Göster bakalım onu.
Bu şöyle.
Arkadaşım bakabilir miyiz bir dakika ona?
Burada yapışkanı var galiba. Yapışkanı.
Bakabilir miyiz? Kız ikiye kesildi. Aa, evet.
Arkadaşlar parmağım
İkiye kesiyor arkadaşlar. Vay be.
güzel bir şey.
Parmağım çıktı.
Sana ne çıktı bakabilir miyiz? Bir yaklaştır bakalım.
Gayet iyi.
O ne? Bu değişik bir şey. Güney sen bunu göstermedin mi? Kime çıktı?
Parmağımızı koy açıyoruz.
Ha, bu bana çıkmıştı. Çok eski.
Evet.
Ne o?
Böyle kilit. Bak çek onu. Buradan koyunca kapatıyor.
Evet.
Koyunca patlatıyor.
Vay be. Bütün oyuncakları dizin bakalım. Şuraya.
Bir. Bir.
Şuraya.
Böyle. Yani iki tane şişe.